30 yaşında benim ön yargımı yıkacak kitaplar öner bana. Şimdi benim de bütçeyi biliyorsun yani, şimdi çok da abartmayalım. <laughs> Beni bitirdi. Beni bitirdi tek kelimeyle.
Bilim kurgu kitapları böyle. Benim hiçbir suçum yok. Bu tamamen yayın evlerinin suçu.
Seriyi 3 kitap sayacağım. Kusura bakmayın ama öyle bir kitap öneriyor ki 12 seriden oluşuyor ve daha hala 8 tanesi basılmış. Gülcan'la video çektiğime pişmanım arkadaşlar.
Ben bitirmedim. Yani fantastik kitap. Tüm seriler böyle.
Okuma. Herkese merhabalar.
Ne? Ben duymuyorum.
<laughs> Tamam, ama mikrofon yanımızda dururdu akşam. Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez izleyenler için ben Saime. Bugün İzmir Kitap Fuarı'ndayız ve çok güzel bir video daha çekeceğiz. Bu İzmir Kitap Fuarı'nda çektiğimiz 3. video. Hepsinin içeriği oldukça farklı. İzlemediyseniz diğer videolarıma bakmanızı mutlaka tavsiye ederim. Bugün yanımda videolarımda ilk kez gördüğünüz Gülcan kankim yanımda. Kendisi üniversite öğrencisi. Hemen alayım senden mikrofonu, yormayayım seni. Üniversite öğrencisi. Hemen küçücük tanıyalım çünkü seni daha önce tanımıyorlar. Hangi bölüm okuyordun Gülcancığım?
Psikolojik danışmanlık ve rehberlik.
Evet, okuma tarzından bize küçücük bahseder misin? Ondan sonra ben de videomuzun içeriğini anlatacağım çünkü.
Kendisini asla beğenmediği fantastik. Ben her şeyi okuduğum için kendi buna çok karşı. Özellikle fantastik kitaplar aşırı derecede karşı. Abuk subuk kitaplar diye belirttiği kitapların geldi benim okuduğum kitaplar oluyor. O yüzden aşağıda linçlerseniz çok sevinirim.
Estağfurullah. Şimdi ben de gençliğimde çok fazla, <laughs> gençliğimde diyorum artık, gençliğimde çok fazla fantastik temalı kitaplar okuduğum için artık bir tık bana okuması zor kitaplar geliyor. Yani zaman kaybı niteliğinde gördüğüm kitaplar geliyor. Ama bugün bu yargımı, ön yargımı yenmek istiyorum ve Gülcan'a bu konuda güveniyorum. Gülcan bu arada bizim ekipte en çok kitap okuyan insandır kendisi.
Öyle bir şey.
Yok öyle bir şey değil. Ayda, hayır, Selda ablan senin yanına yanaşamaz.
Selda abla var bir kere.
Aylık 20 kitap okuyan bir insan ve yıllık hedefi 200 arkadaşlar. Yalan mı?
Hayır, evet.
<laughs> Yalan mı? Evet. 200 değil mi senin hedefin?
Hayır, 180.
Çok fark etti. <laughs> Ve aynen 180'miş arkadaşlar.
Ve 20 kitap okumuyorum yani bir ayda.
Tatlım benim 180 olması için minimum zaten 15-17 kitap arası aynen.
15. Tamam, hedef o 15.
Gördün mü? Ben 20 okuduğun ayları biliyorum senin. O yüzden aramızda en çok okuyan ve bunların yarısı klasik ağırlıklı, yarısı da fantastik ağırlıklı diyebileceğimiz bir okuma tarzım var aslında.
Evet.
Çünkü ben ne zaman bir klasik kitaptan bahsettim, Gülcan onu zaten okumuş oluyor. O yüzden ayrıca kinliyim kendisine, o yüzden sevmiyorum aslında. Bir nevi de burada açıklamış olayım. Şimdi bugün bana fuarda benim ön yargılarımı yıkabilecek 30 yaşındaki bir bana önerebileceği 5 tane fantastik kitap önerisi alacağım ve o kitapları alıp okuyup yorumlayacağım. Şöyle yapalım, 5 kitap dedik ama mesela seri olursa o 5 sayısını değiştirelim.
Olur.
Çünkü fantastikte evet seri oluyor.
Çünkü çoğu seri oluyor yani.
Şimdi benim de bütçeyi biliyorsun yani, şimdi çok da abartmayalım. <laughs> Yani,
Senin bütçe şu an hepimizin toplamından daha fazla şimdi.
ama ben 3 video içeriği çıkarıyorum arkadaşlar.
<laughs>
O yüzden şimdi Özgün'de kitap alacağım, Selda ile alacağım, seninle alacağım. O yüzden benim bütçe birazcık yükseklerde kalıyor. Yoksa aynı ortalama. O zaman kafanda var mı bana önereceğin güzel fantastik? Söyleme.
Yani 10 dakika önce söyledin bana zaten öyle bir video çekeceğimizi. 10 dakika önce haberim oldu benim.
Evet, haberi yoktu.
O düşünmeye başladım yani. Var zaten aklımda birkaç tane. Onları alacağım işte.
Tamam. Zaten gezerken de kafamızda oluşur 3 aşağı 5 yukarı şu bu. Ben okuma, sen beni bilmiyorsun ama fantastik okuma geçmişim iyidir aslında.
Evet yani Yüzüklerin Efendisi. Bu kadar.
Sen benim Müge ile çektiğim videoyu izlemedin mi kitaplık turu?
İzledim. <laughs>
Ya sağlam bir fantastik okuma geçmişim var ama bunu inandıramıyorum. Şu an okumuyor olmam geçmişte okumadığım anlamına gelmez arkadaşlar. Bu nedenle de içeride göreceğiz şimdi.
Biraz da bilim kurgu ağırlıklı olacak ama.
Bilim kurgu ağırlık mı olacak önereceklerin?
Biraz. Daha karışık.
Tamam. Güveniyorum. Bana ama bak şu algı istiyorum.
İnşallah.
30 yaşında benim ön yargımı yıkacak kitaplar öner bana.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Sorun yok.
<laughs> O zaman içeride kitapları seçerken görüşmek üzere diyorum.
<laughs>
Beni bitirdi. Beni bitirdi tek kelimeyle. Gülcan'la video çektiğime pişmanım arkadaşlar.
Ben bitirmedim. Yani fantastik kitaplar, bilim kurgu kitapları böyle. Benim hiçbir suçum yok. Bu tamamen yayın evlerinin suçu.
Gülcan'la bir saniye bekliyoruz.
Bir gün seni böyle bağırmaları yok mu? Çağırmaları.
<laughs> Tamam.
Bağırmaları yalnız.
Şimdi Gülcan'la ilk kitap öneri videomuzu çekiyoruz ve ilk kitabımız bir seri. O yüzden Gülcan'a seriyi 3 kitap sayacağım. Kusura bakmayın ama yani fantastik kitaplar çok pahalı. Hiç kimse kusura bakmasın. Şu anda alacağımız seriyle ilgili kısa bir bilgi alalım.
Yani Dune serisini herkes biliyor özellikle film çıktıktan sonra ama Dune serisinin öncesini anlatan hanedanlık serileri var. Şöyle göstereyim Atreides Hanedanlığı'nı. Bu arada kitap bayağı hasarlı şu an.
Evet. Ha, söyleyelim, değiştirelim yani.
<laughs> Bunu alma, değiştir yani. Dune serisinde bahsedilen hikayenin öncesini anlatıyor ve şöyle durumlar var. Mesela seride bahsedilen ama hani dünyaya atfedilen bazı şeyler vardı. Burada açıklamalarını okuyorsunuz. Neden böyle olduğuna dair okuyorsunuz. Çoğu kişinin görmezden geldiği ama aşırı güzel devam eden bir seri. Bence bununla başlasanız çok daha iyi olacak.
Yani Dune okumadan önce aslında bu Dune dünyasının öncesini anlatan bir seri gibi bir şey.
Evet.
Yüzüklerin Efendisi'nde Hobbit gibi diye düşünür müyüz?
Evet, bir noktada öyle. Bilim kurgunun o versiyonu.
Nasıl ama bak hakimim daha konuya. Şu üç kitabı bir gösterir misin? Ellerimiz de dolu, bir şey de gösteremiyoruz.
Şu bir.
Abi kitaplar da o kadar kalın ki benim yani aylık okuma hedeflerimden gider.
Zaten. Bu üçüncü kitap.
Peki bizim Amazon'da fiyat karşılaştırmamız, bir oraya da bakar mısın? Aynı fiyat, o yüzden alıyoruz.
Böyle geçiyor tüm fuar böyle geçiyor. Kitap şöyle karşılaştırıyoruz.
Şu an ilk önerimizi almış oluyoruz ama 3 kitap sayacağız. Şu an bize 2 kitap daha önerecek Gülcan. Umarım seri değildir. Tek temennim bu. Ben bunları okuyamam.
Bir noktada seri sayabiliriz ama sende bir iki olduğu için sorun olmayacak.
Tamam o zaman.
Hemen şöyle alayım sizi.
Ha, burada mı?
Hemen şuraya alacağım.
Tamam. Hangisi? Babacığım gel gel. Ha.
Herkes ben Kirke'yi biliyor. Akhilleus'un şarkısı biraz görmezden geliniyor ama Akhilleus'un şarkısı da aşırı güzel. Yani ben aşırı derecede sevmiştim. Normalde seri devam ettiğinde bu şekil hani para bazlı devam ettiğini düşünüp kötü kitaplar geliyor ama aşırı tatlıydı. Ve hani Çok farklı bir yönden ele almış ama buna rağmen aşırı güzel. Biraz şaşıracağınız noktalar var özellikle eğer efsaneyi biliyorsanız. Ama gene de okunması gereken çok güzel bir kitap bence. Şöyle.
Bu arada ben Kirke'yi bayılmıştım. Yine Gülcan bana oku oku diye zorlamıştı ve aşırı sevmiştim ben Kirke'yi. Birkaç tane öneri videomda da bahsetmiştim. O yüzden bunda mesela şu an beklentim güzel.
Çok iyi zaten kitap. Beklentinin altında kalmaz. Tüm kitapları benim önerdiğim kafasını darladım. Abuk subuk diyor, sonra böyle okuyor zorla çok beğeniyor. Bizim ilişkimiz böyle.
Son kitabımız belli mi?
Yok, şu an burada değil o.
Burada değil. O zaman oraya gidelim. Şunları ödeyelim mi? Ben bir şunları ödeyeyim. Allah'ım ben şunları bir ödeyeyim. Şimdi Gülcancığımın son önerdiği kitap serisindeyiz. Bana önerdiği kitap 12 kitap mı? 14 mü?
Daha basımı tam 12 kitap, daha tam basımları bitmedi. 8 tanesi çıktı sadece.
Ha, öyle bir kitap öneriyor ki 12 seriden oluşuyor ve daha hala 8 tanesi basılmış. Düşünebiliyor musun Havage? Beni burada ne kadar mağdur edildiğimi düşünebiliyor musun?
Ama hemen bir dakika, bir dakika. Girişte hatırlayacaksınız ki kendisi fantastik bilim kurgu dünyasında çok fazla okuduğunu falan belirtmişti. Biraz artistik yapmıştı ve henüz okumamış yani bunu. Bu dünyada bunu okumayanı dövüyorlar şu an. Hani başlanmış falan olman lazım. Diziyle de alakası yok.
Ben dizisini izledim.
Oradan bir gel. <laughs> Burada daha küçük Merlin'i görüyoruz. Onun hikayesi var. Daha hani diziyle pek alakalı muhabbetler yok.
Bu arada bunu ben şeyde gördüm, Müge'de görmüştüm ve dedim ki alacağım. Kesinlikle benim olmalı diye konuşmuştuk.
Yani o kadar girişte artistik yap, ben biliyorum zaten onu falan deyip Merlin'i okumamış olmak biraz yani.
Evet.
Linçler misiniz aşağıda lütfen?
Tamam.
<laughs>
Yani Gülcan'dan aldığımız son öneri de Merlin kitabıdır. Şimdi bizim karar vermemiz gereken bir tanesini mi alalım yoksa basılmış 8 tane serisini mi alalım?
Bak 12 tamamlandıktan sonra büyük ihtimal set çıkartacaklar ve sen öyle şeyleri seviyorsun.
Set çıkartacak. Evet. O zaman hiç mi almayalım? <laughs>
Bizden bunu çıkaramaz ya.
Benim çıkartmam. Yok yok. Bir tanesini alalım. Onu devamına göre bakarız.
Olur.
Tamamdır.
Hadi hayırlı olsun o zaman.
Aldığımız 5. öneri. Hadi bakalım. Heyecanlıyım. Aslında hepsini alasım var ama bir iki dakika verin bana, ben bir düşüneceğim.
Çok aldı. Timaş da çok aldı. Öyle böyle almadı. Timaş'tan 2 tane alacaktı, çok aldı.
Tamam. Bu arada tüm aldığım kitaplara ayrı bir video çekeceğim. Oradan bakabilirsiniz neler aldığıma. Hadi kıps ödeyelim. Çok kalın abi. Çok.
Ya fantastik böyle.
Çok kalın video.
Bilim kurgu fantastik kitapları kalın olmalı zaten.
Alış kızım alış. <laughs> Bu dünya böyle.
Yani inceler zaten tatmin etmiyor. Bir şeyler hep yarıda kalıyor.
Ya uygun fiyata bulursam Dune serisini de alacağım.
İnşallah. Yani senden umudum yok ama umarım alırsın.
Evet. Neden?
Hep öyle diyorsun.
İleride çoluğuma çocuğuma kalsın diye alacağım.
Büyük yatırım bu arada. <laughs> Fantastik kitap yani kitap zaten öyle.
Evet. Güzel yatır.
Üzerine fantastik bilim kurgu kitapları tamamen öyle. Çok pahalı.
Evet.
Sen şimdi anladın mı benim neden bu kadar ağladığımı, kitap bilmem ne konusunda ne kadar isyan ettiğimi?
Gül
Tüm seriler böyle.
okuma.
Çok mükemmel bir çözümümüz var. Okuma.
Sen de okuma o zaman.
Ben bunu okumuyorum ki.
Hayır, fantastik bilim kurgu değil canım. Kitaplardan bahsediyorum.
Ben alamıyorum ama.
Çok kitap aldılar arkadaşlar. Çok kıskandım. Hepsi 20-30 kitap aldı böyle.
Evet.
Ben 6-7 tane aldım.
40 tane falan almışımdır ya.
<laughs> Aldın aldın.
Almışımdır aynen.
Timaş'tan 10 tane aldınız zaten siz.
Evet, 10 tane almışızdır. Neyse, konumuz Gülcan'ın bize önerdiği fantastik kitaplardı. Birkaç aslında iki serimiz, bir tane de normal kitabımız var.
Evet.
Ekonomik gücümüz buna yettiği için küçük bir küçülmeye girmiş olduk.
<laughs>
Gerçekten.
Aslında biri de seri de bir tane kitabını aldık biz ki normal o daha tamamlanmamış çünkü.
Heh. Hı hı.
Şimdi
Ha evet. Şimdi o zaman şuradan başlayalım. Bu kitabımızdan küçük bahsedelim tekrardan.
tamam. Akillus'un şarkısı. Ben Kirke'yi okuyanlar varsa genelde bu daha arkada kalıyor Akillus'un şarkısı. Gene aynı yazardan. Çok güzel bir kitap. Aşırı derecede hani tatmin eden ve fantastik evren için hani İlyada Destanı'nı aşırı derecede güzel anlatmış bir şekilde bir kitap. Ben çok seviyorum. Ben Kirke'yi sevdikten sonra bunu daha da seveceğini düşünüyorum. Çünkü buradaki ilişki daha güzel işlenmiş. Orada hani bir kadının hikayesini izliyoruz bir noktada. Burada daha çok bir çifti işleyeceğiz ve çok güzel bir plot twist var.
Aa.
Onu nasıl karşılayacağını çok merak ediyorum. Senin gibi birini nasıl karşılayacağını çok merak ediyorum.
Ya şu şekilde ben zaten Kirke'yi aşırı sevmiştim. Çok beğenmiştim. O yüzden bu kitap seveceğimi düşünüyorum. Zaten bu kitap benim hep sepetimdeydi. Benim bu kitapla ilgili üzen tek şey Amazon'da 30 TL, burada 60 TL olması.
Ben dedim alma dedim. Ama ben kitap görüyorlar, ben hemen Amazon'dan bakıyorum, diyorum ki bunu almayın. Bu kadar farkı var, şu kadar farkı var. Beni hiç dinlemediler. Aldı. 30 lira.
Ama şimdi video için bunu almamız gerekiyordu. O yüzden videoyu izleyen seyircilerime kurban olsun.
Bende vardı bunu bak.
<laughs>
Kafede çekerdik bunu. Bende vardı zaten, verirdim sana. Oradan göstereyim yani.
Buraları kes abla.
<laughs>
<laughs> Şimdi gelelim ikinci serimize.
Bunu ben alayım senden, çok ağır.
Tamam.
Şimdi Dune zaten daha Dune yazarının oğlunun yazdığı bir seri bu. Bir kişiyle beraber öncesine falan, yani öncesini anlatan bir seri.
Oğlunun yazdığı seri. Aa. Hı hı.
Nerede birincisi? Atreides'in. Şu kitap birinci kitap zaten. Bunları zaten dediğim gibi her ay ya da 2 ayda bir tane şeklinde ilerlemen gerekiyor.
Hı hı.
Diğer türlü çok sıkılırsın. Hani ben Dune serisini çok seviyorum.
Hı.
Bu arada bunu tüm fantastik seriler ya da bilim kurgu serileri için söyleyeyim. Birden alıp okumayın, sıkılıyorsunuz. Çok sevecekseniz bile arda arda sürekli okuduğunuz için öykü bir noktadan sonra sıkıyor. Böyle her ay bir tane tarzında ilerlersen çok daha iyi olur. Özellikle hanedanlık serilerinde bir de biraz Dune ağır bir bilim kurgu.
Ya ben şeyden çok korktum açıkçası. Dune'dan önce okumalı mıyım gerçekten?
Oku ya, çok spoiler yok, nasıl olduğunu falan anlatıyor. Mesela orada direkt Paul'un hikayesinden devam ediyorsun. Burada Paul'un babasının var yani.
Dune'la ilgili hiçbir fikrim yok. Filmini de izlemedim.
Paul diye bir karakterimiz var.
Filmini izleyeyim mi?
<laughs> Önce kitap.
Önce kitap, tamam.
Bu arada Dune'u okumadıysanız filmi izlemeyin, bir şey anlamazsınız. Ya da önce bir videosunu izleyin. YouTube'da sürekli böyle videolar var. Ondan sonra izleyin. Ben öyle yaptım arkadaşlarıma.
Hmm.
Filmden 20 dakika kala zorla izlettim. Sonra filme soktum. <laughs>
Süper. Şimdi gelelim 3 kitap ve gerçekten hepsi de küçük gibi.
Gösteremedim, fark ettiniz mi?
Dur bir saniye bekleteceğim. Babamı Doblo ile çağırdık. Gelecek kitapları alacak.
Anca.
<laughs> Tamamdır.
Ve biz bilmeyeceğiz yani. Anca sığacak normalde kitaplar.
Aynen kitapları koyacağız, biz başka arabayla gideceğiz. Tamamdır.
Bu üçlememiz var.
Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi gelelim diğer serimize. Diğer serimizi
Bunu bu arada bunu bitirdikten sonra bu ay falan bitirme ya da şey yapacaksan yakın bir zamandaysan beraber okuyalım bu ikisini.
Şubat'ta okuyacağım ben.
Oo yok ben.
Beklemez misin? Şubat saatinde rahat rahat okuyayım. Şimdi ben çok uzun çünkü yanımda taşıyamam onu.
Ama bir daha birincisini Şubat'ta okuyacağım diyorsun.
Evet.
2 ile 3 var.
Hepsini Şubat'ta okurum ben onu.
Hayatta yapamazsın. Ki bak.
Buradan bir iddiaya giriyor musun?
Hayır girme girme.
Bana hayatta yapamazsın değil mi?
Ya hayır. Ya, zevk almazsın kitaplardan. Bir noktadan sonra sıkılırsın yani.
Anladım. Onu bir konuşalım. Çok yoğunum çünkü. Çok benim için kalın o yüzden.
Tamam.
Yoksa sıkıntı değil.
Yok normalde de kalın kitaplar zaten.
Evet. Şimdi gelelim son seriye. Bu kitapla ilgili aslında bir küçük pişmanlığım var. Çünkü ben bunu zaten çok istediğim bir seriydi. Gülcan'ın da bu anlayışı için çok teşekkür ederim. Benim istediğimi bildiği için önerdi diye tahmin ediyorum.
Biraz geçin.
<laughs> Ve yani tek sıkıntım bu kitabın hepsinin basılmamış olması.
<laughs>
Çünkü ben hepsinin basılmış olarak alınmasını istiyordum. Havayla bizim en sevdiğimiz dizilerden biridir Merlin. Küçüklük, biz çok küçüktük değil mi onu izlediğimizde?
Ben şu an yeniden başladım.
Yeniden mi başladı? Aynen Netflix'te biri izliyordu onu bak. Aynen iyi denk geldi. O çok küçükken izlemiştik yani ben lisede falandım. O yüzden benim için yeri çok ayrı. Böyle gördüğümde de çok etkilendim ve özellikle Gülcan bana şey dedi. Filmiyle alakası yok. Daha güzel dedi. O beni daha da şekillendirdi. Ve alalım kitabımızı.
Yani ben şu an 4. kitabı bitirdim. Daha yeni Arthur karakterini gördük ilk 3 kitaptan sonra.
Ha, ben hiç Arthur'u da sevmem.
En başta da.
Çocukluğunu anlatıyor. Biz zaten ki mesela
Ha, bunu şey Müge abla da söylemişti.
dizide mesela şey hani direkt Merlin tak diye geliyor ya mesela Kral Arthur'a. Büyük ihtimal ilk üç kitapta biz Merlin'i işliyoruz.
Merlin çocukun daha güçleri nasıl kazandığını, o kör olma muhabbetlerini falan görüyorsunuz. Daha çok baş bunlar. Daha güzel anlatıyor bence ama dediğim gibi yine bu da arda arda okunacak kitaplar değil. Böyle yavaş yavaş araya başka kitaplar alarak okumak çok daha zevk verecek bence.
Hı hı. Tamamdır. Gösterelim kitabımızı.
Şöyle gösterelim.
Ve bence gerçekten çok basımı, kalitesi, her şey çok güzel.
Basın, evet.
Bayıldım yani.
Tek soru şu, 4 tanesi daha çıkacak. Onu bekliyoruz.
Evet, ben şimdilik bir tanesini aldım. Büyük ihtimal bunu ben ne yapacağız bilmiyorum ya.
Şöyle çıkarayım.
Şu şekilde şu çok hoş ya.
Zarar görmesin de aşırı derecede güzel.
Evet.
Çok da kaliteli yani şeylerini.
Evet, çok kaliteli.
Seviyorum ben.
Gerçekten güzel. Yani bilmiyorum, bunun hepsi çıktıktan sonra kutulu yaparlarsa o şekilde alırım diye bir tanesini aldım açıkçası. Peki basım tarihiyle ilgili, yayın tarihiyle ilgili bir bilgi var mı? Ne zaman biter?
3 yıl bulur ya.
3 <laughs> Ne?
4 kitap. <laughs> 4 kitap var ya. Adam da dedi ya 2-3 yıl sürer diye. Daha 4 kitap çıkacak.
Ya çokmuş abi.
Büyük ihtimal çevrilmesinde de sorun var onun. O yüzden daha çevrilme muhabbetleri de olabilir. Ondan devam edecek. Daha ilk kitaptan beri şurada yazıyor normalde. Bak şu şekil.
Gizemli Büyüler, Sönmeyen Ateş, Gökyüzündeki Gölgeler, Ulu Avalon Ağacı.
Evet, 4 kitabı var ve bana 2-3 yıldan bahsediyorlar. Bilseydim hiç almazdım.
Olur mu ya?
<laughs> Tamam.
Ya ama bak şeyde de söyledim ben. Bu kadar fantastik okuyorum, bilmem ne okuyorum diye artistik yaptıktan sonra Merlin hiçbir kitabını okumamış olmak da biraz yani ne bileyim.
Ben hayatımda Merlin'i görmedim bu arada o kitap olduğunu.
Nasıl ya?
Böyle bir kitap yeni basılıyor gibi geldi bana.
Nasıl ya? Ya çok eski değil zaten ama yani bilemedim.
Tamam. Neyse, kitaplarımız bu şekildeydi. Şöyle bir hepsini gösterelim Gülcan'cığım. Aldın. Ha şöyle tut.
Ha öyle mi tutalım?
Ha aynen.
Şey nerede Akillis'in şarkısı? Onu diğer tarafa koydun galiba.
Evet, buraya koymuşum. Şöyle buyurun. Gülcan'ın önerdiği kitaplar bu şekildeydi. Kendisi gerçekten sağlam bir fantastik bilim kurgu okuru. O yüzden onun bütün <laughs> önerilerine güveniyorum.
Çok tanımıyor o yüzden öyle diyor.
Hepsini seveceğime çok çok eminim. Kendisine teşekkür ederim videoma konuk olduğu için. Bir sonraki videolarımızda görüşmeden önce kitap, bu videonun emojisini senin belirlemen lazım.
Kılıç olsun ya.
Kılıç.
Kılıç var mı bu arada?
Vardır vardır.
Emojilerde.
Bu videoyu buraya kadar izleyen herkes aşağıya kılıç emojisi bırakırsa mutlaka yorumlarınıza geri dönmüş olacağız. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.